Şu mu? Baba. Siyah da.
Hı.
Böyle göster anne. Ödev yapıyorum.
Nerede?
Çok kıymetli YouTube ailem, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok iyiyiz elhamdülillah. Aksaray altmış sekizimizden kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize.
İbrahim.
Günaydınlar.
Şu.
Görüyorsunuz sabahleyin ilk
Kalem.
Kalem mi? Bundan boya tamam.
işimiz İbrahim Efe'nin ödeviyle başladık.
Gri boya. Gri boya.
Serkan sobamızı yakıyor.
Evet merhaba arkadaşlar. Günaydınlar.
Ben de İlkay bacıma biraz kırmızı et çıkardıydım. Sobada sürü, e, sobaya sürüm de e, yesin diye. O gün de annem hindi getirmiş, yani culuk getirmiş pişirip. Et çok diye yemediler arkadaşlar.
Anne bu olmaz. Kalem nerede?
Şimdi e, israf olmasın diye bugün sobaya kırmızı et süreceğiz tepsiyle. O zaman Serkan sobamızı yaksın.
Yakıyorum ben.
Ben de mutfağıma geçeyim. Etlerimi şöyle güzelce tepsiye süreyim. Serkan da gene uyandı arkadaşlar.
Yeni mi?
Yüzü sallı gibi derler.
Ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hı. Ne ne?
Serkan biber patlatmış, böyle iz kalmış.
Bu kahverengi. Bu kahverengi var mı da sen ondan boyuyorsun? Yok ki. Dokuzu neyle boyayacaksın? Gri dedik ya sana İbrahim.
İbrahim Efe de ödev yapıyor canlarım.
Ya şu gridir İbrahim. Bak kalemini tut.
İbrahim Efe izleyicilerimize bir merhaba de.
Bak kalemin gridir.
Gri değil bak bakayım bak siliniyor. Öğretmen siliyor. Sildi mi?
E yok oğlum gri boya.
İbrahim Efe ödevine bakın, onlar sen boyadın.
He.
Çok güzel olmuş.
Elmas bu gri diyorum inanmıyor.
Gri evet.
Bak bu gridir.
Anne kalem kalem.
Tamam olsun.
Tamam anneciğim, kalem de gri.
Ama öğretmen silerse nasıl
Gri işte o.
Silmez öğretmen.
olacak?
Silmez.
O sana ödev vermiş öğretmenim. Daha temizlik falan yapmadım arkadaşlar.
Hadi boya ondan.
Dün çörekteydim.
Şundan boya. Sivritme.
Akşama kadar gerçekten çok yoruldum.
Sivritme iyi boyamaz.
Ayaktaydım. Ee, bugün de temizlik yapacağım. Akşama doğru da ilk ablamı yolcu edeceğiz Allah nasip ederse. Tamam anneciğim, fazla sivritme.
Bir tane sildim biter.
İbrahim Paşam da ödevini yavaş yavaş bitirsin. Ben kahvaltımızı bir hazırlayayım. O zaman mutfağımızda görüşürüz canlarım. Tekrardan mutfağıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerim. Canlarım, YouTube ailem. Gerçekten YouTube ailem oldunuz. İyi günümde, kötü günümde her zaman yanımdasınız. Yorumlarınızla olsun, beğenilerinizle olsun. Özelden konuştuklarım olsun. Her zaman destekçimsiniz. Allah ne muradınız varsa versin. Yanımda, arkamda, etrafımda olduğunuz için Allah razı olsun her birinizden.
Biz buna et yazdık dedik arkadaşlar. Eti bu şekilde yazacağım. Ve tuzlayıp sobada pişireceğim. Kahvaltıya bugün bunu yapalım dedik. Biraz sonra da çöreklerimi falan so-, e, silip dip frizine yerleştireceğim. Sizlerle birlikte. Kime niyet, kime kısmet. Ben bu eti İlke ablam için çıkarmıştım. Bacım da eti pek sevmiyormuş. Ben İlke ablam eti seviyor sanıyordum. Ben pek sevmem bacım diyor. Tavuğu o gün mangal yaptım. Mangalda da pek böyle, e, severek yemedi. O da demek ki bana çekmiyor. Ama ben kırmızı eti falan hani kendi kurbanım olduğu zaman yiyorum. Dışarıdan alınan etlerden pek hoşlanmıyorum ben. Bacımda da o şey var mı bilmiyorum. Şöyle biraz sabahleyin mutfağımı toparladım. Tavuklarımı saldım. Yine kedilerimin karnını doyurdum. Şöyle yağlı etleri de hiç sevmem arkadaşlar. Yine de o zaman koymuşsun bak. Normalde ben bunlar hepsi içeride koydum. Serkan da hiç sevmez. Neyse pişirdiğimizi pişirelim. Yani sobada pişsin şöyle yağlı yağlı. Biz zaten bunları yemeyiz, pişsin. Fıstıkla zeytine verelim pişince de. Onlar da nasibini kısmetini alsın buradan. Ayhan'ı soracak olursanız Ayhan da aşağıda saz yapıyor yine arkadaşlar. Ayhan'ımın el becerisi çok iyi maşallah. Allah'ım tüm evlatlarımızı korusun nazarlardan. Hayırlı evlat olmayı nasip etsin cemi cümleyi. Allah'ım hastalıklara olanlara şifa versin, derman versin. Bir sürü takipçimle gerçekten özelden olsun, kanalıma paylaştıkları olsun, koronavirüsüne yakalandık dua istiyor diyenler var. Allah'ım sizlere şifa versin. Kurban olduğum Allah dert verip de derman aratmasın. İnşallah bu e, koronavirüsünün derdini veren Rabbim dermanını da verecek. Allah büyüktür. Her zaman Allah'a yalvaralım. Hastalığımızda, sıkıntımızda, derdimizde Allah büyüktür her zaman canlar. Az gibiydi. Böyle yayınca bir tepsi oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bizde bugün durumlar böyle. Kış e, hazırlığımız tamamen şimdi bitti. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Çöreğimi de yaptım. Turşularımı da kurdum. Bir de turşularımı hakkında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bayağı bir yorum almıştım. Elmas Hanım o turşuları hep mi yiyorsunuz diye. Bir kavanozunu Hatice teyzenize ver, vereceğim. Hazırladım. Bazlama ettiğim gün götürüm diyordum. Aceleyle unutmuşsun. Bir kavanozunu da Leyla teyzenize verdim. Koca bir büyük bidonla da doldurdum. İlkay bacımdan Derman bacıma gönderdim. Benim elim durmaz arkadaşlar. Elimden geldiğince herkeslere vermeye çalışırım. Hani mesela şimdi dayımgil geldi. Dayımın oğluyla yurt dışına kadar gidecek benim turşular. <laughs> Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi etimi bir böyle yazdım. Benden yazması, Serkan'dan da pişirmesi. Şöyle tuzumu da ekleyeyim, getireyim tuzluğumu. Çayımızı da de Serkan koymuş. O da biraz sonra kaynar. Şöyle. Serkan.
Evet.
Buna yağ döküyor muyduk?
Evet. Haydi.
Hı?
Az dök.
Unutmuşsun koymayı koymayı. Az yağ dökecek misik arkadaşlar. Şöyle etimizi harmanlayayım tekrardan. Yeter herhalde. Birazcık da yağ dökeyim. Az dökün yağ diyor ama bilmiyorum, ben unuttum yani yağ dökülüyor muydu? Yoksa etin kendi yağısı mı çıkıyordu? Bir şeyler oluyordu. Neyse döktük artık. Şöyle tekrardan harmanlayalım. Tekrardan tepsimize yayalım. Tuzunu alsın arkadaşlar çünkü. O zaman bir tarafı tuzlu olur, bir tarafı tuzsuz. Her bir tarafı eşit olsun. Hı. Tekrardan fırın tepsime şöyle yayayım. Hı. Şimdi etimiz pişmeye hazır. Sobamıza sürelim canlar.
Okan kek al, Okan kek al, Okan kek al, Okan kek al, Okan kek al,
Arkadaşlar etimizi sürdük fırınımıza, sobamıza. Sobamızın yüzünü görüyorsunuz. Yine söyleyeyim. Ayhan porçöz dökmüş, mahvetmiş, kirli gibi gözüküyor. O zaman çöreğimizi e, silelim sizlerle birlikte.
Okan kek al,
Dip frizimize yerleştirelim canlar.
Okan kek al, Okan kek al.
Canlar, çöreğimizi yaptık. Şöyle yüzünde hiçbir şey yok ama annem şu alt kısmını siler. Unu, tozu gitsin diye bir de silerken yanıklarını falan seçer. Eskiden çok yanardı çörekte. Niye yanardı bilmiyorum. Hep şu kenar kısımlar bakmazlar mıydı? Mesela annem bizi, biz fırından geldikten sonra bize hep bir görev verirdi. Çöreği silerdik, yanıkları seçerdik. Çok güzel yumuşacık bir çöreğim olmuş arkadaşlar. Patatesi bol olduğu için olmuş galiba. Tadı da çok güzel. İçine ne kattım? Un, iki paket maya kattım, yaş maya, tuz, e, tuz, sıcak su, iki kilo yakın süt. Şöyle kara dökülmüş. Bu fırının karası. Hamurken değdirdiğimiz zaman kalkmaz. Ee, bir tane yanık çıktı görüyorsunuz. Bunu da ben yaktım arkadaşlar. İtiraf ediyorum. Şeyde yaktım. Fırının ağzına sürmüşsün, görmemişsin. Sonra bir baktım dumanlar çıkıyor. Zaten yandığı zaman duman çıkıyor. Hemen çektim ama iş işten geçmiş. Olsun, onu da öyleydi. Allah sofralarımızdan eksik etmesin kurban olduğum Allah. Bir gün de şu, bu çöreğimizin evde yapımını göstereceğim sizlere. Çünkü takipçilerim hani sizin taş fırınınız olmadığı için evde yapmak isteyenler var. Nasıl yapıldığını da merak edenler var. Biz de yapmak istiyor Elmas Hanım diye yorum da almışsın. Yorumunuzu gördüm. Sizlere e, biraz Bismillahirrahmanirrahim. Çöreğim biraz bitsin arkadaşlar. Hem kendime çörek yapmış olurum hem de sizlere tarif vermiş olurum. Bunu da ucundan ısırmışlar.
Vallahi dün güle oynaya yaptık çöreğimizi. Pek güzel günümüz geçti. Bacımla, annemle. Ebemi gördüm. Ebem de annemgildeydi. Ebem biraz rahatsızdı arkadaşlar. Gül ağacımızı doktoruna götürdük. Kuluş kalkmış boynundan. Kuluş neydi soranlar var. Bilmeyenler var galiba. Kuluş e, damarların üst üste çıktığı zaman insana rahatsızlık verenin ismine kuluş deriz biz. Sizin orada ne derler bilmem. Çörek otunu da çok yapmışsın. Annem diyor başka yok muydu elmasım? Hepsini kataydın diyor. Ben çok seviyorum arkadaşlar çörek otlu çöreği. Gülpınar'ımızın meşhur çöreği de bu. Vallahi iki annelerimizin çörekleri oldu. Bir tanesine bazlama yaptık. Diğerine de çörek yaptım. Ee, biz, ben kendi çöreğimi de yaptım. Allah'a şükürler olsun. Şu da bizim meşhur acılı kahvaltılıklı böreğimiz arkadaşlar. Şimdi bunu da sofranın yanında, kahvaltının yanında yiyeceğim. Şöyle bismillah koyun. Böreğimizi de. Çöreğimi sildikten sonra da dip frizime poşetle koyacağım arkadaşlar. Ama bazen poşette almıyor. Öyle direkt de koyuyor. Bana bu dip frizi bayağı dar geliyor. İçin böyle geniş gözüktüğüne bakmayın. İçi dar arkadaşlarım. Ee, ben onun içine domatesimi, biberimi, yeşil fasulyemi, aklınıza ne gelirse kışlık malzemelerimi hep koydum. Kışın da çöreği ben çok yaparım. Beş fırın falan yapıyorum bir yapmada Leyla annemle birlikte. Beş fırın da bir fırını altmış yetmiş tane şey alıyor, çörek alıyor. Öyle düşünün yani. Beş fırında yaptıktan sonra bizim dip frizi almıyor. Şöyle e, Hatice annemin çiğsinden derin dondurucusuna bir tane alsak diyorum Serkan'a. Bazlama ya da çörek yaparken çöreklerimizi içine koysak.
Hı hı.
Bunlar da Serkan burada tutacağımız var, onunla mı?
Hangi tutacağım?
Şuramızı aç hele. Tüpün üstüne koyduydum. Onlara da çöreklerimizi koyun, bazlamalarımızı koyun arkadaşlarım diye düşünüyorum ben.
Şu mu?
He o. Sen de etimizi mi pişiriyorsun?
He.
Serkan da etimizi pişiriyor. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu da benim kararım, bilmiyorum. Bir bakalım, hayırlısı olsun. Çöreği olsun, bazlama olsun. Biz sürekli yapıyoruz ama yer olmadığı için az yapıyor. Hani e, yapmışken de biliyorsunuz bizler çok bazlama yapıyor, çok çörek yapıyor. Hatta bir sürü de yorum aldım. Satıyor musunuz diye. Biz hiçbir şey satmazdık arkadaşlar. Bir toz biber satarsak satarız. O da hani çok olduğu zaman satılıyor. Biz her şeyi kendimize böyle çok çok yapıyor. Turşularımız olsun. Daha ben hiç ömrümde turşu sattığımı bilmem. Turşu da mı satılırmış?
Ha veririm. Kim gelirse veririm. İki tane derman bacımına saldım. İlkay bacıma da verecektim. O da İlkay bacım ben otobüsüne gidiyorum bacım gel götüremem dedi. Eğer sen gelin ne dersen sen ver dedi. Bu leğenlerimi de dışarıda çeşmemde yıkayacağım arkadaşlar. Balkona koyun. Bir de şurada var. Azıcık da buna koyduydum. Leğen taşmasın diye. Görüyor musunuz ne kadar uluğura çıktı arkadaşlar. O yüzden silmek güzel, tertemiz oluyor. Beni de görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Vallahi bu kamerayı yerleştirmesi de mesele. Hani bir yapıyorum, bir bakıyorum video bitmiş oluyor ama ne kafam gözüküyor ne yüzüm. Bazen öyle de olabiliyor. Öyle hatalarımız, kusurlarımız olursa affedin arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Köydeki hayatı sizlerle paylaşıp sunmaya çalışıyor. Hayatımızın gerçekleri bunlar aslında. Annelerimiz, ebelerimiz ne zorluklarla köy hayatı yaşamışlar. Şimdi köy hayatı çok güzel, rahat. Ee, hani ben çok seviyorum mesela. Her işimi severek yapıyorum. Zorluğunu, zorluğu şöyle, sadece çok güç isteyen bir hayat. Hani her zaman güçlü olmak gerekiyor. Bazen gerçekten o kadar dinamik ve neşeli başlıyorum hayata. Akşam olduğunda ağzım ayrılıyor. Hiçbir şeyden haberim olmadan sadece uyumak istiyorum. Şu an Serkan da bana bakıyor arkadaşlar kapıdan. Gel şuraya da izleyicilerimizin azıcık da sen konuş.
Ne konuşayım, ne anlatayım?
Ne mi konuşacağım?
He.
Ben ne konuşuyorsam sen de onu konuş. Otur.
Sen.
Akşam olunca ben ne yoruyorum onu anlat.
Akşam oldu mu Elmas uyur.
<laughs> Otur hele görsünler seni bir.
Hemen. Beni mi görsünler?
<laughs> Hemen uyuyor mu hemen?
Otur bir. Hemen.
<laughs> Ne örüm akşama kadar ağzım ayrılar.
Lan ne bağırıyorsun, ödümü sıkırdın lan.
<laughs> Akşama kadar ağzım ayrılıyor diyor.
Dur.
Çalışı çalışı yoruluyorum.
Ha, gören de sanki her gün işe gidiyor beller. Bizim evin işini bitiremedik vallahi.
Arkadaşlar bu ser...
Biz bilmiyorum bu Elmas kafayı takmış iş iş iş.
Arkadaşlar ben şimdi Serkan'ı keseceğim sizlere. Bu Se Serkan hiç beğenmiyor benim yaptığım işi.
Kesme beni.
Sanki uçağa kanat takıyorum diyor bana.
Doğru diyorum ne ya?
Benim gördüğüm işe akşama kadar hiç vallahi oturmuyorum. İzleyicimin bir tanesi de yazmış. Elmasım şimdi ben emekli oldum. Eşim işleri eşime bıraktım. Se, e, devrettim yazmış. O zaman genciken diyordum diyor. Yoruldum diye diyor. Eşim de diyor ki diyor. Ne iş görüyorsun? Akşama da gördüğün bir ev diyormuşmuş.
Ona bak da anlat bana bak.
Sana bakıyorum işte.
Ee, tamam he.
<laughs>
Gelinim sana diyorum, kızım Serhan'a mı diyorsun, ne diyorsun?
Gördüğüm bak hele gördüğüm bir ev diyormuşmuş izleyicilerim eşi. Ondan sonra da teyzem emekli olmuş gayrı yapamıyor yani hastalandı mı gayrı bilmiyorum orasını yazmamış. Şimdi de e, işlerini eşi yapıyormuş. Eşi diyormuş ki yoruldum anam anam diyormuş. Teyzem de diyormuş ki ne iş görüyorsun gördüğüm bir ev diyormuş. <laughs> Yarın inşallah yaşlılığımda aynı işi ben de Serkan'a yapmayı istiyorum. Serkan şu an oynuyor arkadaşlar deli deli. Ah, ah. Vallahi çekerim seni bak. <laughs> Şöyle şöyle oynuyor Serkan.
Neyle neyle?
Şöyle şöyle. <laughs> Dur da bir çekim dur.
Aa.
Yok diyor. İşte durumlar böyle canlarım. Şimdi ben bunları poşete koyuyorum. Dip frizime indirim. Kalan da leğenimi yıkayıp onun içine koyacağım. Leğenimizi de tüketelim. İnşallah küflendirmem. Birazını da Hatice teyzemize vermeyi düşünüyorum. O da çok seviyor Gülpınar'ın çöreğini. Şöyle bir on kadar da ona göndereceğim. Taze taze yesinler. O zaman e, videomuzun devamı gelsin. Hani ne geleceğini gerçekten ben de bilmiyorum. Bugün neler yapacağımı. O zaman videomun devamında hayat bize ne getirir, ne gösterir sizlerle birlikte videomuz devam eder inşallah. Çöreğimizi de ısıttık arkadaşlar. Sobamızda. Gayrı sobamız bu işe yarayacak. Çörek ısıtacak, yemek pişirecek bize. Yumuşacık olmuş bak hele.
Hmm.
Hı?
Yanıyormuş ama orada.
Onu sen yeme bir bana.
Niye?
Ben severim yani.
Fark etmez.
Bismillahirrahmanirrahim. Acıktık vallahi canlar.
Vallahi öğlen on iki oldu. Daha kahvaltıya geçemedik.
İster inanın ister inanmayın. Biz daha kurban etini yeni yiyor böyle. Yani kavurma falan yaptım da.
Hayır canım, böyle soba yoktu ki.
Soba olmadığı için.
Fırına da sürmedik. Fırında iyi oldu.
Anam ayağım yandı. Su damladı ayağıma.
<laughs> Ben ısırayım.
Arkadaşlar yanık da pek zor.
Hı?
Allah'ım afetlerden, yangınlardan herkesi korusun.
Çörek. Çörek ne lan?
Gerçekten şurada komşunun çocuğu çaydanlık dönmüş yanmış da. Daha İbrahim'den falan küçüğüydü. Çok üzüldüm. Ona da gideceğim inşallah, geçmiş olsun Esra komşuma. Allah'ım şifasını versin yavrularının. Hiç kimseye evladıyla sınamasın Allah.
Amin.
O zaman bize afiyet olsun canlarım. Yapacak olanlara da kolay gelsin. Bir şey yok. Hani canı çekenler olursa onlar da yapsın. İnşallah imkanlar varsa. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgili takipçilerim, şu an kedilerime şöyle tabağa et koydum. Yağlı olan etleri. Gel. Biraz zeytin. Etin kokusunu aldı. Şöyle tabaklarını bundan yıkayacağım. Şöyle ayrı ayrı koyayım ki zeytin fıstığı yedirmiyor. Gel pis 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 pis.
Topladın mı lan benim?
Koş oğlum, koş oğlum, koş. Koş paşam, koş paşam, koş. Ayağı iyi oldu artık zeytinimizin.
Sen oldu.
Kedilerimizin de karnını doyuralım arkadaşlar. İlk yapla.
Ya benim arabama neye dokundun?
Bak. Çekil fıstığım. Öteki tarafta iyi kızım. Kaç. Kaç kızım.
Milan?
Pişirip de verdim arkadaşlar. Kedilerimizde çok sevenler var. Zeytini yerim, fıstığı yerim diyenler var yorumlarda. O yüzden bunlar çok çekim yapıyor. Çok çekmemizi istiyorlarmış. Biz görmek istiyoruz. Zeytinle fıstığı sürekli çek diye takipçilerimiz yorum bırakıyor.
Yemişler mi yemlerini? İbrahim sen şu küçüğü yapar.
Şöyle tavuklarımız da Ayhan'ım dıkıyor. Bu da iyice güzelleşti küçük damat. <laughs>
Ötekinin kuyruğu niye gitti kızım?
Onu yemiş tavuklar. Gel küçük damat gel. Bir sağa kaçıyor bir sola küçük damat. İbrahim Efe üzüm salkımların dökülüyor, koşma.
İbrahim yavaş yavaş sür.
Bu nasıl güzelleşti Ayhan bu küçük damat. <laughs> İbrahim Efe ayakkabın şey olur gel sen.
Hadi gidelim.
Anne. Anne daha alışmış içeri girmeye.
O altında ayağında kovayı al annem.
Ha?
Bak.
Kenara koy, kenara.
Heh. O zaman yolculuğumuz başlasın. Gülpınar'ımızda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yine mi saz yaptın Ayhan? Hadi İbrahim Efe'm bin. Tabağımı da alım arkadaşlar. Kedilerimiz karnını doyursun. <laughs> Bacımı uğurlamaya gidelim o zaman. Zeytinin mücadelesine gülüyorum arkadaşlar.
Ne?
Hangisine koyalım?
Şu kare bacım.
Ona mı koyalım?
He bu geniş.
Ah.
Gideceğim vallahi.
Ondan geniş bu. Arkadaşlar biz geldik. İlkay ablam valizini hazırlıyormuş.
Merhaba dostlar.
Bacıma yardım ediyor ben de.
Bunları o zaman böyle koysak poşetine akmasın.
Öyle koyur İlkem, öyle koyur.
Ee, gidiyorsun dayım.
Hadi İlker ben gidiyorum ha, ben yanına, o, o acıkmıştır.
Tamam gel görüşelim.
Ben de acıktım geliyorum.
Yemedin vallahi, burada yiyeceğim.
O abamla yiyeyim ya ben de orada.
Tüpümüz bitmiş, şimdi hazırladık da.
Hadi kendine iyi bak dayım.
Hadi.
Bu da mı
Hadi.
Anne.
almış bacım? Bu
Anne.
Ha.
da dayım olur arkadaşlar.
Ayağım.
Hani dayı?
Ahmet dayım olur. Anamın kardeşi. Öp ver.
Annem.
<laughs> Masken indi de baksınlar Leyla bacına benziyor mu?
Mar Yok ben kimseye hiçbirine benzemem.
Benzemiyordum işte, o bacımdan
Hı hı.
Ama sana yaşlı demişler.
Yaşlandık.
Leyla teyzemiz daha geç duruyor demişler.
Tabii.
İnsanın yaşadıkları bazen.
Doğru.
Doğru, doğru. Öyle etmeye başlamış şimdiden.
Hasan ufak gel.
He.
Abası gibi.
Hasan şuraya köpeğine.
Çok hiç doğru.
Keşke bir daha şey.
Kaldı şeyler.
Babanın yanına ben bir varım da ben sizi biliyorum.
La, e, bacıma şey verdim arkadaşlar.
İkiniz de.
Neydi bacı bu? Ha.
Şey.
Mor lahana turşusu.
Evet.
İlk Derman ablama da giderken götüreceğim inşallah. Ablamın yükü çok olduğu için. Bacı bunu araya bir şey koyalım kırılmasın.
Çok var. Ne koyalım bacım?
İki cam ya bu.
Şunu koy. Ya da onu çıkar onu koy.
Öyle mi koy? Şöyle koy mu?
Heh. Koy. Onda şey, kaynanam şey verdi.
Dur bakalım. He, bunda Rahmalam çiçek vermiş.
Çiçek.
O adam o kırık herhalde lan. O yandan
Onu da üstüne yatırsın.
Şunu da şuraya
Ha.
koymuş.
koyacağım, dur.
Tamam, o da bir karton oldu.
Kırılmasın biliyor musun?
Tamam. Şu oradan valizden şey getirim.
Oraya ne koyacağım?
Ee, valize koyduydum ben.
Bacı bu şuraya bir
Onları kaynanam yaptı. Bir şey olmaz.
Hani şunun yanında ben geliyor,
Değil mi?
He.
köpeğim çocuğu.
İyi.
Şunun yanına ben şey getiririm. Onun üstünü ört istersen.
Tamam bacım. Ama
Ben bunun yanına eşya getiririm, onu koyalım. Daha bunlar da var bak hele.
tamam.
Öyle bakalım ama yarın.
Bir burada var, bir burada var.
Maşallah ama sen de çok iyi para sallar.
Hadi.
Vallahi.
İki kişisin.
He.
Sizin olsun yanınızda.
Biz gelirik seni getirmeye Hasan.
Al, öte yandan al bacım.
Ana.
Şu Hasan'ı satalım da gitsin lan.
Sıkıla.
Yüksel. Değil mi? Niye diyor lan?
Kolay gelsin teyze.
Beni, beni niye satıyorlar? Beni kim niyesin?
Çek keki.
Hasan'ı satalım.
Çekeceğim de bunları böyle bağlayalım istersen.
Ha, sen tut
Parçala.
He.
ben bağlayayım.
Şöyle ikisini bağla. Ha.
Ha, Atilla onu götürmüşmüş. Köpek almıyor. Sonra kaçalım.
Arkadaşlar, kardeşim sarı kızı ahırına tıkıyormuş bugün.
Balkondan bak balkondan.
Bu da gelir de.
İnşallah girerse,
Varın mı varın mı?
Oh!
gelirse.
Gel bak kızım hadi.
Dur Serkan, şey etme öyle, ürkütme.
Hadi kızım hadi.
Kaç Serkan?
Hadi sarı kızım gel sarı kızım.
Gel.
Yavaş yavaş. Bir hadi.
Ben korkarım arkadaşlar inekten. Davarı severim de.
Hadi gel.
Gelme yükselin.
Hadi dur. Hadi fazla.
Gel abi.
Annem şeysin Hasan, annemin sesini biliyor.
Oh!
Gelmiş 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 gelmiş
Gel kızım gel kızım gel
Gel
gelmiş gelmiş
gel.
gel kızım ha.
gelmiş gelmiş gelmiş.
Gel kızım gel.
Gelmiş.
Gel piş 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 piş.
Oh!
Gelmiş gelmiş gelmiş
Sür sür sür.
Oh!
gelmiş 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 gelmiş.
Hasan burnundan tutmasan gider herhalde. Tuttuğun
Nereye?
Aman
için gitme.
O zaman nasıl tutacaksın?
yine.
Havada uçar o zaman.
Gelmiş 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 gelmiş
Bundan bir destek alamaz.
Oh!
gelmiş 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 gelmiş.
Ha.
Gel de bir tutma böyle.
Yok kardeşim ben korkarım.
Gel.
Öyle yine ben boynundan tutar.
Ho ho
Gel.
Burnunu bıraktın mı yine?
ho
Kuyruğunu işte.
Oh!
ho. Yürü sarı kızım yürü ho ho.
Hadi kuyruğunu. Kuyruğunu bük bakalım kuyruğunu.
Kır Serkan kuyruğunu.
Yaptırırsan bu
Kır kır.
Yok
Büyük büyük
savadım hele.
la detme la.
Serkan'ım büyük.
Kır kır.
Dur ya.
Ha.
Ha gel kızım.
Ha sarı kızım ha.
Ha kızım yürü.
İşte oranın haltayı getirmemişsin bak o haltayı getir.
Yürü.
Al al elimde.
Ha tamam getir.
Yürü.
Vur
Ho kızım ho.
Hadi.
vur vur.
Yürü Serkan yürü.
Ho.
Ulan ne?
Gel bak kızım.
Yürü. Ha.
Hadi kızım hadi.
Oh!
Yavaş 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 yavaş.
Yani gitmez.
Dur bak.
Yavaş diye vur diyor Hasan.
Ne mi lan?
Ee, sen de tam hızlı vuruyorsun. Hop!
Ha.
Heh.
Dur lan ürküt.
Hop!
Gel hadi. Hadi kızım.
Hadi.
Hadi, hadi.
Yüksel sarı kız ahırına gidiyor.
Hasan ahıra tıkacak. Hadi. Hadi.
Satacağım bunu Yüksel.
Gel.
Yüksel satacağım bunu.
Altında yiyecek. Kurban olur mu aklına? Altında yiyecek diyor.
Nasıl olmuş maşallah.
Satacağım bunu, satacağım.
Ha.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi.
Dur kızım, hadi kızım hadi.
Oh.
Hadi.
Haydi sarı. Hadi bakalım sarı.
Ya sen nasıl git kurban olayım?
Oh.
Damat ya.
Yaktım, yaktım, yanıyor.
Oh.
Ha.
Hadi.
Ha, ha.
Kızlar kolay gelsin.
Oh.
Ha,
Sağ ol canım benim.
ha.
<laughs> Poğaça yapıyor arkadaşlar. Cansu da orada.
Ha.
Bacıma yolculuk poğaçası. Abla, ablana mı gideceksin oradan da Cansu?
Ablasına da götürecek.
Ha, Emoş'a da götürecekmiş Emoş'un.
Ablam biraz rahatsız arkadaşlar.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İstersen yumurtanın sarısını bir daha kırın mı?
Girdi mi?
Bağladık.
İyi, hayırlı uğurlu olsun ahırın.
Oradan abi, azıcık şey Hasan, azıcık küçük. Bu dolaşır ölür.
He Hasan, öyle saman verirken de iyi olmaz.
Bari pek uzun olmuş.
Bak.
İkisini bir mi bağla?
He.
Dur lan.
Arkadaşlar ahıra yeni girdiği için daha şey diyor.
Keşke öyleyken bağla. Dur lan.
Tut bu burnundan.
Canlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim.
Azıcık şey de
Videomun devamı için yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bu da gidemiyor.
Hoşça kalın.